Arkadaşlar merhaba. Şimdi Foif SIRPAD üzerinden G N S S alıcımızın CORS'a bağlanmasına, CORS bağlantısını yapmayı birlikte inceleyeceğiz. SIRPAD yazılımını çalıştırıp cihaz sekmesi üzerinde geziciye tıkladığımızda, e, ayar menüsü geliyor. Burada dikkat etmemiz gereken nokta ilk etapta veri bağlantısını seçeceğiz. Eğer sim kartımız G N S S alıcısı üzerinde ise cihaz interneti, eğer ki kontrol ünitesi üzerinden internet alıyorsak wireless veya kontrol ünitesinin içindeki sim kart üzerinden internet bağlantısını yapıyorsak harici interneti seçiyoruz. Bağlantı modumuz Encrypt, sunucu adımız durdur diyelim. Sunucu adımız CORS. Burada özellikle I P'yi ben yanlış yazmıştım, bağlantıyı yapmasın diye. Bunu düzeltiyorum. I P sekmesine geliyoruz. iki yüz on iki yüz elli altı yetmiş kırk iki bu TUSAGA'nın, e, I P'sidir. Portumuz yirmi bir sıfır bir. Yine TUSAGA sisteminden almış olduğumuz kullanıcı adımız ve parolamız. Bunun akabinde kaynak tablosu al diyorum. Kaynak noktası başarılı oldu. Burada kullanmak istediğim mesaj tipini seçip uygula dediğim zaman cihazım CORS bağlantısını gerçekleştirecek. Ardından ölçüm sekmesine ve grafik alıma geçebiliriz. Üst satırda yazan R T K float'un fix olduğunu gördükten sonra ölçümümüze başlayabiliriz arkadaşlar. Teşekkürler.